Şuraya koysak aynısı olur. Arkada karışık oldukça böyle küçük gözüküyor.
Haydi uçan balıklar geldi de. Her şey var abi de. En güzelleri de. Lüferciler, kokonacılar, tonikçiler.
Temizlendi, hazırlandı poşete vaziyette. Melik abi. Melik abi. Bir kilo sardalya. Sardalya bir.
Taze balık geldi, taze balık geldi. Hamsi geldi, hamsi. Sardalya geldi. Abi.
Sezonumuz güzel başladı. Her çeşit balığımız ağır ağır yavaş yavaş gelmeye başladı suların soğumasıyla birlikte. Tabii sular soğudukça çeşitlilik artacak ve daha bollaşacak balıklarımız. Tamam, küçük balıklarda mesela sardalyanın mevsimi, palamutlar gözükmeye başladı. Çinekop lüfer aynı şekilde Karadeniz'den gelmeye başladı. Bu arada kesinlikle Marmara balığı satmıyoruz müsilajdan dolayı, müşterilerin tepkisinden dolayı. Yani o konuda bilinçlendirilmediğinden dolayı. Denizli'deki fiyatlar normal. Çok aşırı bir fiyat farkı yok zaten diğer illere göre de. Deniz, deniz, deniz olan şehirlerimizde arasında çok bir fiyat farkı yok. Nakliye, navlun o şekilde az biraz fark var ama diğerlerinde aynı yani. Bu yıl tezgahlarımızda balıkların bol ve bereketli olmasını bekliyoruz. O şekilde umut ediyoruz. İnşallah o şekilde de olacaktır. Şu an en ucuz balık hamsi sardalya otuz beş kırk, günün durumuna göre otuz otuz beş kırk şeklinde seyrediyor. Ee, en pahalı balıklardan yani kalkan var mesela şu an tezgahımızda olan, lüfer var. Kalkanın kilosu iki yüz lira, yüz seksen iki yüz lira bandında. Lüfer yüz yüz yirmi bandında o şekilde. Vatandaşlarımızın ilgisi tabii küçük balık yönünde. Küçük balık yani hamsi ve sar, hamsi, sardalya, istavrit bu şekilde daha hızlı satılan balıklarımız bunlar. Büyük balıklardansa çupra, levrek, palamut, lüfer bu tarz balıklar daha çok satılmakta. Balık fiyatları e, diğer et, tavuk fiyatlarına göre daha uygun olduğu için tabii balıklara rağbet var yani.
Fiyatlarda bu sene geçen yılki orana göre biraz artışlar var. Ama bereketli bir yıl. En çok genelde hamsiye herkes talep ediyor. Sebebi biraz uygun diye. Ama isterim ki daha düşük olsun ki.
Bütün vatandaşımız, bütün halkımız yesin. Şu an hamsi aldım. Ee, evde kızartacağım. Allah nasip ederse yiyeceğiz. Çoluk çocuk beraber. Ee, isterim herkesin et yemesi için, balık yemesi için beyaz et tabii ki çok önemli, çok sağlıklı. Herkesi tavsiye ederim. Gelin alın. Tabii ki biraz pahalı. İsterim biraz daha uygun olmasına.